Sevgili izleyenler, şu anda Levent'teyiz. Levent Barbaros Hayrettinpaşa Camisi'ndeyiz. Merhum Aydemir Akbaş ağabeyimizin cenaze törenine geldik. Evet, şu an çok kalabalık burası. Ünlü sanatçılardan İbrahim Tatlıses burada. Ünlü oyunculardan Şafak Sezer. Galatasaray Başkanımız burada. Dursun Özbek. Ve sevenleri, hayranları burada. Az önce de Dünya Haber Ajansı video çek gönder, bir haber yapacağız. Bekliyorlar şu anda beni. Çok kalabalık bir basın mensubu geldi. Bütün haber kanallarından da geldi. İbrahim Tatlıses hayranlarından ben böyle bir hayran görmedim. Etrafını öyle bir hayran sardı ki Sayın İbrahim Tatlıses'i. Durum böyle. Bir daha göstereyim ben. Durum bu. Birazdan ezan okundu da birazdan inşallah cenaze namazına geçeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Yine beraber olacağız. Yine video çekmeye devam edeceğim.